bin üç yüz kırk dokuz yılında Galata, Ceneviz hakimiyetinde bir ticaret kolonisiyken bir Bizans kulesinin yerine inşa edilen Galata Kulesi, İstanbul'un simge yapılarından biri. Ancak parçası olduğu katmanlı tarih çok fazla bilinmiyor.
Galata Kulesi aslında Galata, Ceneviz Galata'sının geniş bir sur sisteminin, savunma sisteminin parçası. yirmi dört tane kule var bu sistemin içinde ve onları birleştiren surlar var. Bu surlar bin iki yüzlerden bin dört yüzlere kadar, İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethinden hemen öncesine kadar inşa ediliyor. Böyle tek merkezi bir planlamayla tek bir şekilde, tek bir seferde ortaya çıkan bir sistem değil. Zaman içinde farklı ihtiyaçlar ve özellikle Cenevizlilerin Bizanslara karşı kendilerini daha güçlü görmeleri ya da daha fazla savunmaya ihtiyaç duymalarına göre şekillenen ve bu şekilde büyüyen bir kompleks bir sistem. Galata Kulesi bu sistemin en merkezi noktası, en yüksek kule ama tek başına duran bir şey değil aslında. Ve bu surlar Osmanlı fethinden sonra bir kısmı yıkılıyor, kulelerin bir kısmı yıkılıyor ama büyük ölçüde sabit kalıyorlar ve o şekilde on dokuzuncu yüzyıla kadar, bin sekiz yüzlerin ortasına kadar geliyorlar. Zaman zaman tamir ediliyorlar Osmanlılar tarafından. Bu kuleler tabii artık bir Ceneviz mekanı olmanın ötesine, surlar Ceneviz mekanı olmanın ötesine geçiyor ve yaşayan Osmanlı mekanları haline geliyorlar. Etraflarına evler kuruluyor, dükkanlar kuruluyor. Belli meslek gruplarına bu surların etrafında, bu surların etrafındaki hendeklerin içinde çalışma alanları tahsis ediliyor. Örneğin halatçılar buralarda çalışıyorlar. Çünkü onların ihtiyaç duydukları açık alanlar bu surların etrafında mevcut. bin sekiz yüz elli yedide altıncı Daire-i Belediye kuruluyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk modern belediye teşkilatı bu. Galata ve Pera ve onun civarındaki diğer mahalleleri içeren bir yönetim. Ve bunlar hızla kent mekanını modernleştirmeye, mekanları farklı prensiplere göre yeniden düzenlemeye başlıyorlar. Ve belediyenin ilk büyük projelerinden bir tanesi de Galata surlarının yıkılması. Surların yıkılmasının farklı gerekçeleri var. İşte bu modern şehircilik prensipleri En fazla dillendirilen gerekçelerden bir tanesi. Buna göre işte şehrin nefes alacak alanlara ihtiyacı var, geniş caddelere ihtiyacı var. Surların zaten bir işlevi yok. Surların etrafında e, az önce bahsettiğim e, işte evler, e, barakalar, e, dükkanlar zaten surların imajını bozan e, tırnak içinde parazit yapılar olarak gözüküyor. Bütün bunlardan temizlemenin bir yolu olarak surların yıkılması öngörülüyor ve bu yıkım faaliyeti bin sekiz yüz altmış dörtte başlıyor. Birkaç sene sürecek bir yıkım faaliyeti. Bunun yerine işte o surların bıraktığı alanlara yeni sokaklar, işte daha geniş, daha nizami sokakları açılıyor. Galata Kulesi'nin etrafındaki hendek sokakları örneğin, o hendek, surların yıkılıp hendeklerin doldurulmasıyla açılan sokaklar.
Galata Kulesi'nin mesela Şişhane tarafından çekilmiş eski fotoğraflarında bugün tamamen tarihe karışmış olan Şişhane mezarlığının kulenin dibine kadar geldiğini görüyoruz. Büyük Hendek Sokağı, bugün Neve Shalom Sinagogu'nun bulunduğu Büyük Hendek Sokağı'nda yalnızca Hendek bir isimden ibaret, fakat aslında o sokak Galata surlarının e, arkasındaki hendeğin izini sürdüğü için, o hendeğin üzerine yapıldığı için o ismi taşıyor. Bugün ortada olmayan o surlar gelip Galata Kulesi'ne bitişiyorlarmış.
Surlardan toplanan bu materyal, tarihsel materyal korunmasına karar verildikten sonra önce altıncı Daire-i Belediye'ye götürülüyor. Onların e, binasında saklanıyor. Fakat daha sonra alınıp e, kuleye geri götürülüyorlar. E, kulenin içinde saklanmaya başlıyorlar. E, bu konuda elimizde tam bir belge, bunu açık biçimde ifade eden bir belge henüz yok. Ama çok büyük olasılıkla e, kulenin Beyoğlu'nun Ceneviz tarihinin bir anıtı olarak müzeleştirilmesi altıncı Daire Belediye'nin ve onun etrafındaki entelektüel ağın gündeminde. Nitekim bu konuda bunu destekleyen tarzda yazılar çıkıyor. Surların yıkımı konusundaki en önemli sorumlu olan Fransız mühendis Marie Delaunay, kulenin Beyoğlu'nun Ceneviz mirasının sembolü olduğunu söylüyor. Zaten o bütün bu kayıt altına alma ve e, yazıtların kulede saklanması e, fikrinin de sahibi. E, dolayısıyla biz şu an kulenin gerçekten bin sekiz yüz altmışlarda bir müzeye dönüşmesi fikrinin e, kısa bir süre olsa bile dillendirilmiş olduğunu e, tahmin ediyoruz. Surlar yıkıldıktan sonra on dokuzuncu yüzyılda, yıkılmadan da önce ama özellikle surlar yıkıldıktan sonra kule e, anıtsallaşarak biraz bağlamından kopuyor. Çünkü aslında çok geniş bir savunma sisteminin parçasıyken ve e, aynı boyda değilse bile ona benzeyen başka başka kuleler etrafındayken e, bunlardan arındırılıp tek başına kaldığında biraz o tarihsel bağlamı da zaten o zamandan kaybediyor.
on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren kitle turizmi başlıyor. Bugünkü gibi milyonlarca turist değilse bile tren yoluyla, Orient Express'le ve işte deniz yoluyla İstanbul'a gelen yabancılar için üretilmiş rehberler ve kartpostallar. Kartpostallarda da çok miktarda Galata Kulesi'ne rastlıyoruz.
İşte İstanbul üzerine yazan bütün turizm rehberleri, e, rehber kitaplar e, ya da işte anılarını yazan seyyahlar, e, İstanbul'a gelir gelmez yapılması gereken ilk şeyin e, kuleye çıkmak ve kuleden öteki tarafa, e, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun gerçek başkentine tırnak içinde e, bakmak, orayı uzaktan deneyimlemek ki zaten işte on dokuzuncu yüzyılın e, egemen bakışı, oryantalist bakış açısında e, bu şark başkenti İstanbul sadece uzaktan deneyimlenebilecek bir şey. Çünkü içinde kaybolacağınız detaylarda, işte kaosta, pislikte kaybolacağınız bir yer. Ona ancak uzaktan baktığınız zaman e, güzelliğini anlayabilirsiniz. Bu oldukça yaygın bir bakış açısı ve kule bunun bir e, mekanı haline geliyor.
Günümüzde de Galata Kulesi hala bu e, kent amblemi niteliğini sürdürüyor. Bir de tabii fotoğrafçılık tarihi açısından önemli bir yeri var. Fotoğrafın ortaya çıkıp yaygınlaşmasından sonra Galata Kulesi'nden de panoramik fotoğraflar çekiliyor. Pulat tepsileri denilen bir grup tepside karşımıza çıkıyor. Bunlar on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da üretilen, Osmanlı piyasası için üretilmiş olan tepsiler ve maden üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmış İstanbul manzaraları genelde. Bazen tek başına Dolmabahçe Sarayı olabiliyor ama birçok tepside İstanbul peyzajlarını görüyoruz. Yine böyle halk sanatçısı, halk sanatçıları tarafından yapılmış naif panoramalar bunlar. Yani bizim Osmanlı'nın geç döneminde duvar resimlerinde gördüğümüz türde e, muhakkak orada da Sarayburnu, Sultanahmet Kız Kulesi ile beraber Galata Kulesi kendini gösteriyor. Yani e, İstanbul'un markalarından ya da işte amblemlerinden birisi olarak Pulat tepsilerde de görüyoruz Galata Kulesi'ni.